Ya baba, bir şey soracağım ben.
Efendim? Sor.
Niye bütün kömürü ben tek başıma taşıyorum?
Spor seviyorsun ya sen. Tabii ya. Spor çok seviyorsun sen. Sen Sami'nin dükkanını bıraktın, gittin. Spor salonuna işe girdin. Sami'yi de öyle yüzüstü bıraktın, beni de adama mahcup ettin. Al işte spor. Bak şimdi o kömürlerin hepsini taşı. Acayip kas yaparsın, çok iyi kas yaparsın.
Ha, demek onun içinmiş.
Ya bir sus be, sus! Böyle yemekte bağıra bağıra şimdi sus.
Niye bırakıyorsun ya? Ben sana ya niye bırakıyorsun? Ne güzel çalışıyordun. İşin vardı senin ya. Senin sayende böyle bol bol girip çıkıyordum. Bol bol girip çıkıyordum ya.
Ya bir sus be, bir sus!
Şimdi adım atamıyorum ya. Ben sana yemin ediyorum ya.
Yemekte böyle bağıra bağıra sus. Allah aa.
Ay!
Deli. Deli. Bana bak, o pastaneye de bir daha girip çıkma öyle. Adam istemiyor seni ya. Ne yüzsüz adamsın ya.
Gideceğim enişte. Gireceğim. Göreceksin. Yakalayacağım o fırsatı. Her fırsatta gireceğim. Gireceğim çıkmayacağım. Gireceğim çıkmayacağım. Görürsünüz.
Yüzsüz antipatik deli ya.